Evet arkadaşlar, eşit alanları AA diyelim. Taralı alanları da BB diyelim. Yarıçapı R dediğimiz zaman arkadaşlar 2A artı B'nin alanı pi r kare bölü 2 mi olur? Karenin alanı ne yapar arkadaşlar? 2 çarpı R 2 çarpı R'den 4A artı 4B 4A artı 4B 2 kere 2 4 R kare oldu. Bize taralı alanı vermiş. Yani bize arkadaşlar 4B'yi vermiş. A'yı yok edelim o zaman. Burayı eksi 2 ile çarparsam, yukarıyı eksi 2 ile çarparsam eksi 4A eksi 2B eşittir. 2'ler sadeleşir. Eksi pi r kare. Taraf tarafa topladığımız zaman A'lar gitti arkadaşlar. 4B'den 2B çıkarsa 2B eşittir. Burada 4R kare eksi pi r kare oldu. Bize taralı alan dediği için 4B'yi vermiş. O zaman 2 ile genişletiyorum. 4B eşittir. 2 kere 4 8R kare eksi 2 pi r kare. Bu ifadede 72 72 eksi 18 pi'ye eşitmiş arkadaşlar. O zaman 8R kare 72 ise 8R kare eşittir 72 ise R kare buradan 9 geldi. R'miz artı eksi 3 gelir. Yarıçapı ne bulduk arkadaşlar? 3 bulduk. R'yi yerine yazdığım zaman 2 kere 3 6. 6 kere 6 ne yapar? Karenin alanı 36 yapar. Yarıçaplar yani AB ile BO birbirine eşitmiş arkadaşlar. A, 3A, 5A diye bizim Mısır piramidimiz mi vardı? Evet. A, 3A, 5A diye gidiyordu. Taralı alanlar birbirine eşit ise burası 3A ise burası da 3A mı oldu? Evet. Şu merkez açıları arkadaşlar taralı alanlarla orantılıydı. Yani A artı 3A. Şuranın tamamı kaç derece? 180 derece. O zaman mesela alfa olarak 4A'yı 180'e eşitlediğim zaman A'mıza ne gelir arkadaşlar? 45 derecelik bir açı gelir. Alfaya ne kaldı o zaman? 135 derece kalır. Dairenin alanından %44 daha büyük alanlı bir daire elde edebilmek için yarıçapı yüzde kaç büyütülmelidir diye soruyor. Yarıçapı 10 gibi düşünün arkadaşlar. 10 kere 10 ne yapar? 100 pi yapar. Yarıçapı 12 yaparsam 12 kere 12 144 pi yapar. Yani %44 ne yaptı? Artmış oldu. 10'da 12 olursa yüzde ne olur arkadaşlar? 120 olur. Yani %20 yarıçap büyütülmelidir.
Yine Mısır piramidi yapalım arkadaşlar. Yarıçapları 4, 4, 4 diye paylaştırınca A, 3A, 5A diye gidiyordu. Taralı bölgenin alanı nedir diye sormuş bize. Şu bir A'yı bulalım arkadaşlar. Alfa bölü 360, 60 bölü 360 pi r kare. 4'ün karesi 16. Sadeleştirdim. 6, 16'yı sadeleştirirsem 2'ye böl. 8 pi bölü 3 oldu. A'yı bulduk. Bize 8A'yı soruyor arkadaşlar. 8A, 8 ile çarpalım. 8 kere 8 64 pi bölü 3 geldi. Evet, alan ABC'de 36'ymış arkadaşlar. 6 kere 6 36 yapar. Peki yarıçapımız ne olur bizim? 3 olur. Yarıçapımız 3'müş. Şimdi şuranın alanı A dediğimiz zaman arkadaşlar şuranın alanına ne diyelim? 3 kere 3 9. 9 eksi A dedik. Değil mi? Taralı alan 3A. Biz bir A'yı bulduğumuz zaman 3 kere 3 9. Şimdi dairenin alanı neydi arkadaşlar? 9 eksi A'yı bulabiliriz. Pi r kare. 3'ün karesi 9. 9 pi bölü 4'te 1 çeyrek olduğu için 4'e bölüyoruz arkadaşlar. Yani A'mız neymiş? Pi bölü 4. A'yı pi bölü 4 bulduk. 9 eksi A'ydı. Şurada işlem hatamız var arkadaşlar. Baştan alıyorum. Şimdi 3 kere 3 ne yapacak? 9. Yani buradaki çeyrek dairenin alanı veya AB diyelim, karıştırmayalım. Şuraya A dedik, buraya B dedik arkadaşlar. Dairenin alanı pi r kare bölü 4. Çeyrek olduğu için yarıçap 3 olursa 3 kere 3 9 pi bölü 4. Yani bu bulduğumuz alan bizim B'yi veriyor arkadaşlar. 3 kere 3 9 pi bölü 4 B. Şimdi A artı B'yi nasıl buluyoruz? Karenin alanından buluyoruz. 3 kere 3 9. Buradan B yerine yazıyoruz arkadaşlar. A artı B yerine 9 pi bölü 4 yazdık. Eşittir 9'a. Bunu bu tarafa atarsak A'yı ne bulduk? 9 eksi 9 pi bölü 4. Bize taralı alan olarak arkadaşlar 3A'yı soruyor. 3 ile çarpalım iki tarafı da. 3A eşittir 3 kere 9 27. Eksi 9 kere 3 27 pi bölü 4. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben paylaştırdığım zaman dikkat ederseniz şu aynısı burada geldi mi? Geldi. Hani buraya ben A dediğim zaman, buraya A dediğim zaman burası da A, burası da A olur mu? Evet. Şu iki alanı arkadaşlar şurayı şuraya taşıdım. Şu alanı da şuraya taşırsam. Karenin alanının yarısı yaptı mı? Evet. Taralı alanların toplamı 72 ise o zaman karenin alanının yarısı ne oldu arkadaşlar? 72 oldu. Tamamını soruyor. 72 72 ne yapar? 144 yapar.
Evet, burada da arkadaşlar şu şekilde eşkenar üçgen olduğu için mesela buraya AA diye böldüğüm zaman şurada AA olur. Burası da AA olur. Eşkenar üçgende merkezler bir noktada kesişirdi. O zaman şurayı buraya taşıdım arkadaşlar. Şurayı da buraya taşıdım. O zaman şöyle Mercedes gibi alanın ne oldu arkadaşlar? 3'te 1'i oldu. Yani bana şurayı soruyor. Alanın 3'te 1'ini. Bir kenara 12 vermiş. A kare kök 3 bölü 4 alanımız. Bunun da 3'te 1'ini soruyor bana. 3'e böldüm. Evet, düzenleme yaparsak 12 çarpı 12 kök 3 bölü 3 kere 4 12. 12'ler gitti. 12 kök 3 geldi.